Huzur vahiy ile mümkün olur dedikten sonra tabii ki burada bir parantez açmak isterim. İnsana anlık mutlulukları birçok şey tattırabilir. Ama insanın istediği şey mutluluk değildir, huzurdur. Huzur nedir, mutluluk nedir? Mutluluk yüzeyseldir, huzur içseldir. Mutluluk anlıktır, huzur ise devamlıdır. Dolayısıyla insanın ihtiyacı olan şey mutluluk değil, huzurdur. Bunun ayrımını da burada yapmak isterim. Yine biz vahye karşı doğru bir ilişki kurabilmek için dikkat edeceğimiz hususlardan bir diğeri, vahye sımsıkı ve topyekün sarılmalıyız. Burası altını ısrarla çizilecek bir başka noktadır. Çünkü Ali İmran Suresinin 103. ayet-i kerimesinde Allahü Teala hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Çünkü din bir hayat nizamı ortaya koyar ve bu bireysel değil, bir toplum, bir insanlığın dönüşümünü hedefler. Sadece bir kişinin, bir bireyin dönüşümü değil, insanlığın dönüşümünü hedefler. Bundan dolayı da vahye bir toplumun hep birlikte sarılması, o toplumun sadece kendisinin dönüşümü değil, insanları ve insanlığı da dönüştürmesidir. Nitekim Peygamber Efendimizin dönemine baktığımızda o insanların Allah'ın dinine, Allah'ın ipine o sımsıkı sarılışları neticesinde biz çok kısa bir zaman sonra İslam'ın yeryüzünün birçok noktasına yayıldığına şahit olduk. Bu tam da bu ayet-i kerimenin bize verdiği mesajın karşılığıdır. Allah'ın ipine, Allah'ın vahyine sımsıkı ve topyekün sarılmamız gerekir. Bir de biz Allah'ın vahyine her şartta uymalıyız. Bu hoşumuza gitse de gitmese de, işimize gelse de gelmese de biz Allah'ın vahyine uymak zorundayız. Hani biraz önce vahye teslim olma noktasında söylemiştim. Herhangi bir şekilde şart ya da pazarlık söz konusu değildir, olamaz. Bakın Bakara suresinin 84. ve 85. ayetleri. Ey İsrailoğulları! Birbirinizin kanını dökmeyeceğinize, birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacağınıza dair sizden söz almıştık. Her şeyi görerek sonunda bunları kabul etmiştiniz. Bu misakı kabul eden sizler, verdiğiniz sözün tersine birbirinizi öldürüyor, aranızdan bir zümreyi yurtlarından çıkarıyor, kötülük ve düşmanlıkta onlara karşı birleşiyordunuz.
Yani Allah-u Teala burada İsrailoğullarında yapmış olduğu bir sözleşmeden bahsediyor. Birbirinizle savaşmayacaksınız, yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız, öldürmeyeceksiniz. Fakat Medine'deki bulunan Yahudiler çıkarları, menfaatleri icabı bazılarını Hazreç'le, bazılarını Evs'le ortaklık yapıp birbirlerine karşı savaşırlardı. Ayet bundan bahsediyor. Sonrasında onları yurtlarından çıkarmak size haram olduğu halde hem çıkarıyor hem de size esir olarak geldiklerinde fidye verip onları kurtarıyordunuz. Allahü Teala'nın onların birbirlerine savaşmayacağına dair söz almasına rağmen bu sözünü kale almazken, menfaatleri çıkarları uğruna hiçe sayarken, sonra savaşın sonunda işte iki tarafın da ellerinde esirler var ya bak tamam biz birbirimize savaşmamalıyız, böyle Allah'a söz verdik fakat bu bir hata yaptık. O zaman hani bu hatayı sürdürmeyelim, bu esirleri serbest bırakalım dediklerinde orada da menfaat söz konusu olduğu için kitapta esirleri fidye almadan bırakmayın yazıyor diyerek bu sefer de kitabı referans göstererek Allahü Teala'nın emrini çiğnemektedirler. İşte Allahü Teala ayet-i kerimenin sonrası devamı aslında meselenin can alıcı noktasıdır. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Dikkat edin. İsrailoğulları herhangi bir şekilde inkar etmediler burada. Ama Allahü Teala inkar mı ediyorsunuz diye soruyor. Ve devamında sizden öyle davrananların cezası dünya hayatında ancak rüsvaylık, kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. Burada şunu çok iyi bilmeliyiz. Biz vahye her şartta uymak zorundayız. İşimize gelse de gelmese de, hoşumuza gitse de gitmese de. Biraz önce de söylemiştim. Vahye itaat etmek, vahye tabi olmak, vahye uymak bizim keyfimize değildir. Bizim için mecburiyettir.